Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en küçük ülkelerini diyeceğim. Hemen başlayalım. Şöyle yapalım. Dünyanın en küçük ülkelerini hemen söyleyeyim. Tamam. En küçük ülkeler dünyadaki Ekvator, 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 Ekvator. Gözüküyor. Ekvator dünyanın en, dünyanın diyor, dünyanın en küçük ülkesi dünyanın. Aa yani işte Avusturya. Ne biliyor? Avusturya, Turya, ne işin var ya? Oo. Oo. Avusturya dedik de bunun kılı. Bak, durun arkadaşlar. Şimdi Avusturya küçük ülkelerden biri. Dur, hemen yapıyorum. Hemen koydum. Bunu. Oldu. Hollanda. Hollanda, Hollanda, Hollanda. İstiklal, İstiklal. Hollanda. Evet, San Marino. San Marino küçük ülkelerden biri. San Marino, San Marino, San Marino. Mısır en büyük ülke. Şu durun. Ama şunu başalalım. Lastik var, lastik var. İnternet yok, yok dostlar. Lastik var, lastik var. Şimdi ben başka bir işle uğraşıyorum. Ya oha ya, ben 2 3 4. Anam ya. Gidin ya. Burada duracaksınız. Burada duracaksınız. Bak öğretmenim.
Arkadaşlar ya. Şunlar. Lastik var, lastik var. Allah. Lastik var, lastik var. Evet. Şöyle diyeyim ben size. Lastik var, lastik var. Böyleyim. Bu kadar. İşte bu kadar yapıyoruz. Bu kadar. San Marino'yu yaptık. San Marino. Marino. Niye öyle bir ülke var ki? Küçük de küçüğün anıtısı. San Marino. Evet, öyle bir ülke. Var, lastik var. Lastik var, lastik var. 12 tane yaptık. Bir tane yaptık. San Marino. Tamam. Karatay ülke küçük ülkelerden biri. Karatay, Karatay, Karatay'dır, Karatay'dır, Karatay'dır. Karatay. Bir de Türkmenistan herkes bilir. Dünya Türkiye'nin dışındadır. Lastik var, lastik var. Neyse, lastik var diyorum. Lastik var, lastik var. Karatay, Türkmenistan, Kıbrıs. Küçük ülkelerden biri. Küçük ülke bu kavga. Hediye, ne diye. Uğur şunlara, uğur. Lastik var, lastik var. Oradan sonra Gana, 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 Gana. O ülke öyle bir ülke var mı? Gana. Gana mı yoksa Gana mı yoksa Gana mı? Yorumda yazın. Lastik var, lastik var. Gana. Bulgaristan. Bulgaristan.
Bulgaristan, evet. İspanya, İspanya. Dur. İtalya, İtalya. İtalya, İtalya. İki tane İtalya. İtalya. İtalya, İtalya. Şeytan mı giyeyim? Evet. İtalya. Paradoks. Swaziland. Ya Savazil. Savazil mi? Sevazil. Sivazil. Ya anlamlı mı? Yani onlar gerçek ülkeler mi? Yani gerçek değil. Lastik var, lastik var. Da Duluman. Duluban. İşte bu kadardı. İşte bu kadardı bunlar. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın.